Sevgili gençler merhabalar. Bugün konumuz manyetik akı. Milli Eğitim kazanımlarıyla başlıyoruz yine işe. Manyetik akı ile ilgili matematiksel modeli veriyoruz. Yani bunun formülü verilecek. Daha sonra manyetik akı ile ilgili hesaplamalar yaparız. Şuradaki kazanım manyetik akı konusundan sonra başlayacak olduğumuz indüksiyon akımı ile ilgili. Tekrar biz bunu zaten hatırlatacağız arkadaşlar. Manyetik akı nedir? İşe buradan başlayalım. Yüzeye dik düşen manyetik alan miktarına arkadaşlar, manyetik alan miktarına bağlı niceliğe biz manyetik akı diyoruz. Bakın burada manyetik alanı biz manyetik alan kuvvet çizgileriyle, burada yeşille gösterilmiş olan çizgiler, biz modellersek buradaki çizgilerin sayısıyla orantılı bir nicelik olarak da biz yaklaşabiliriz pratikte. Şimdi burada bakın sayfa düzlemindeki manyetik alanımız var. Önüm içinde bir prizma biçiminde şeklimiz var. Maviyle boyamış olduğum şu alana dikkatle bakarsak bu alandan şöyle bir dikme çıkmışım. Ben bu dikmeye yüzey normali diyeceğim. Arkadaşlar bu alan çizgileri ne yapmalıydı? Yüzeye dik düşmeliydi. Peki ben buradan projektörle aydınlatsam bu prizmanın arkadaşlar gölgesi şu A kos alfa olmaz mı? Bu üstten de biz projektörle aydınlatsak, üstten projektörle aydınlatsak alt kısmında taban kısmı diyelim A sin alfalık bir ne oluşuyor arkadaşlar? Gölgemiz oluşuyor. Biz manyetik alan çizgilerine dik olan kısımla ilgileniyoruz. Yani buradaki A kos alfa bizim ilgilendiğimiz alan oluyor. O yüzden arkadaşlar biz manyetik akıyı tanımlarsak burada fi eşittir B A kos alfa dediğimiz, yani şu yüzey alanı bizim için önemli arkadaşlar. Alana dik olan. Hocam bu nedir? Burada skaler fonksiyonumuz olmuş manyetik akı skaler çarpımla tanımlanmış hali, manyetik alanla bu yüzey normali bir birim vektör olarak tanımlanmış A büyüklüğünde alanımız. Bu arkadaşlar bir tık ötesi bir tanım aslında. Bizim lise müfredatında şurayı bilmemiz yeterli olacak. Manyetik alanın birimini Tesla olarak tanımlamıştık. Doğru. Newton bölü metre amper olarak da tanımlamıştık. Şimdi yeni bir birimimiz arkadaşlar geliyor. Çünkü biz manyetik akıya Weber dersek, alanı metrekare alırsak manyetik alanın şiddetini Weber bölü metrekare olaraktan tanımlayabiliriz arkadaşlar. Ne olmalıymış? Alan çizgileri, yüzeye dik düşen alan çizgileri bize manyetik akı hakkında fikir veriyor. Bunu unutmayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bakın manyetik alanın içerisinde 3 farklı konumda verilmiş bizim çerçevemiz. Birincisinde zaten dik düştüğü için buradaki manyetik akı ifadesini biz ne diye yazabiliriz? Doğrudan B çarpı A diye yazabiliriz. Alanımız A olsun arkadaşlar. Buraya geldiğimizde ne yapmalıyız arkadaşlar? Dik hale getirmeliyiz. Yani şu an dik değil bakın. Dik hale getirmek için şu şekilde Bizim yüzey normalimizde yüzey dik olduğu için arkadaşlar yüzey ne kadar dönerse normal de o kadar döner. Mesela yüzeyimiz 90 derece döndüğü zaman normalimiz de 90 derece dönüyor. Buna dikkat edelim. O yüzden biz yüzey normalini alan çizgilerine paralel hale getirmemiz gerekiyor. Aynı doğrultuda olmasını sağlamamız gerekiyor. Buradaki fi manyetik akıyı arkadaşlar biz ne diye tanımlayabiliriz o zaman? B dedik, A dedik. Bu yüzey normalini nasıl paralelleştiririz? Kosinüs alfa ile arkadaşlar. Bizim hedefimiz yüzeyi alan çizgilerini dik hale getirmek. Ya da yüzey normalini alan çizgileriyle aynı doğrultuyla çakıştırmak. Hedefimiz bu. Bakın burada alan çizgilerimiz ne yapmış arkadaşlar? Alan çizgilerimiz yüzeyi delerek geçememiş. Ne yapmış? Teğet geçmiş arkadaşlar. O zaman burada manyetik akımızın şiddeti sıfır oluyor. Çünkü yüzeyi dik geçen alan çizgilerine bakıyorduk arkadaşlar. Şimdi bunu geçelim. Bu arada manyetik akının birimine Weber demiştik. Weber hakkında tarihsel bir bilgi de verebiliriz. 19. yüzyılda arkadaşlar yaşamış Alman bir bilim insanı. Mıknatıslık özelliğiyle ilgili moleküler teorinin de kendisi ortaya koyucusu. Aynı zamanda mıknatıs bölünse dahi biz diyoruz ya, çift kutupluluk devam ediyor. İki kutuplu N ve S kutbu var. Bölsek, bölsek, tekrar bölsek tek kutba asla indiremiyoruz. Bunu da ortaya atan kişi arkadaşlar yine manyetik akının birimi olarak biz Weber öğrendik ya, işte bu Alman bilim insanı. Gauss ile birlikte de bunlar elektromanyetik telgrafı bulmuşlar arkadaşlar. Bu tarihsel bilgiyi vermiş olalım. Şimdi örneğimize devam edeceğiz. Ne diyor örneğimiz? Düzgün manyetik alanda bulunan prizma biçimindeki kafesimizin S1, S2, S3 yüzeylerinden geçen manyetik akıları diyor karşılaştırınız. Şimdi alan çizgileri ne yapmalıydı? Yüzeyi delip geçmesi gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir mavi yüzeyimiz var. Arkasında arkadaşlar bir tane de S3 ile gösterdiğimiz yüzey var. Dikkat edelim şimdi. Şimdi şöyle yapalım. Bakın. Şöyle yapalım. Şimdi bakın. Burada yüzeyi delip geçen dedik ya. Mesela şu S1 yüzeyini temsil ediyor şu an. Şurası S1 yüzeyini temsil ediyor. Şurası şu S3 yüzeyini temsil ediyor. Ben buradan arkadaşlar S1 yüzeyinden geçen çizgi ya da yüzeyi delen çizgi aynı zamanda S3 yüzeyinde delmiyor mu? Bakın burada modellemiş olduk. Bunu böyle görsel hale getirmeye çalışalım. S1'i delen sayıyla S3'ü delen sayı nedir arkadaşlar burada? Aynı sayıdır. Öyleyse S1 ile S3 yüzeylerinden geçen akı birbirine eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Yani Fi1 ile Fi3 birbirine eşittir diyoruz. Bunlar büyüktürler. Çünkü S2 taban yüzey arkadaşlar. Yani onu delebilen çizgimiz yok. Dolayısıyla şu şekilde Fi2 ama bunun değeri arkadaşlar sıfırdır diyerek noktalayabiliriz.
Geldik şimdi örneğimizde diyor ki dikdörtgen çerçeve diyor. OX ekseni etrafında, OY ekseni etrafında dönerken ya da X, Y, Z yönlerinde ayrı ayrı ötelenirken içinden geçen manyetik akı zamanla nasıl değişir demiş. Bizim manyetik alan çizgilerimiz şu şekilde arkadaşlar, manyetik alanı temsil etsinler. Bakın şu şekilde çizgilerimiz var. Bunun içerisinde şu an alan çizgileriyle tam aynı bakın düzlemde, şu alan çizgilerinin oluşturduğu düzlemle aynı düzlemde bizim şöyle bir çerçevemiz var. Bu OX ekseni etrafında döner demek. OX ekseni etrafında döner demek şu şekilde mesela döndü. Bakın şu şekilde dönüyor OX ekseni etrafında. Şu an çizgilere paralel, yüzeyi delip geçen yok. Ben bunu böyle çevirmeye başladığım zaman ne olacak? Artık bu yüzeyi delen çizgiler görmeye başlayacağım. Daha da çevirmeye devam edersem arkadaşlar, daha da çevirmeye devam edersem tekrar sıfırlanıyor. O zaman ben ne diyebilirim? Ben bunu OX ekseni etrafında çevirirken önce manyetik akı artıyor. Bakın maksimuma çıkıyor. Sonra azalıyor. Demek ki OX ekseni etrafında dönerken akımız önce artar sonra azalır. Peki OY ekseni etrafında dönerken arkadaşlar, OY ekseni etrafında şu kapı kanadı gibi şu şekilde döndürürseniz bakın şu an alan çizgileri yüzeye paralel geçiyor. Yine çevirdiğimizde alan çizgileri yüzeye paralel olduğu için akı oluşmaz arkadaşlar. Peki X yönünde ötelesek, şu şekilde öteledik öteledik, bakın yine akı değişmedi. Peki Y yönünde öteleyelim. Yani bizim şu çerçevemiz Y yönünde ötelendiği zaman yine arkadaşlar akı oluşmadığını görüyoruz. Peki Z yönünde ötelenirse, Z yönü aslında nedir? Sayfa düzleminden dışarıya bize doğru gelen yöndür. Yani şu şekilde ötele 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 yine alan çizgilerine paralel, dolayısıyla akı oluşmadı. Sadece o x ekseni etrafında bakın dönerken akı maksimuma çıkıyor. Tekrardan azalarak sıfıra geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Bunu geçmiş olalım. Bu örnekte bu şekilde. Benzer bir örneğimiz var. Yine artı x yönünde bir manyetik alan içerisinde x, z düzleminde arkadaşlar O merkezli bir halka var. Ve bu geçen akı, halkadan geçen akının artmasını istiyor arkadaşlar. Akının artması için bazı değişimler var. Acaba hangilere uygun düşer diye sormuş. Birinci öncülümüz OX ekseni etrafında döndürmek. Şimdi alan çizgilerimiz bu defa nasıl arkadaşlar? Şöyle artı x yönünde manyetik alan çizgilerimiz var. Bizim bir diskimiz var. O disk nedir? Tam XZ düzleminde. Bakın o diski temsilen ben şöyle bir şey hazırladım. Şu şekilde arkadaşlar diski temsil etsin. O X ekseni etrafında, O X ekseni etrafında dönmek demek bakın şu şekilde dönmek demek. Şu şekilde dönerken alan çizgileri hep ne yapıyor arkadaşlar? Yüzeye paralel. Bakın şöyle de paralel, böyle de paralel. Yani akıda bir değişiklik olmuyor. OY ekseni etrafında dönerken OY ekseni arkadaşlar ne demek biliyor musunuz? Bunun merkezinden geçen bu düzleme dik olan bir arkadaşlar eksen. Mesela şu şekilde biz bunu temsilen gösterelim.
Şimdi biz bunu çevirelim. İstediğimiz kadar çevirelim. Halen alan çizgileri yüzeye paralel olmaya devam ediyor. Peki OZ ekseni etrafında diyor. OZ ekseni etrafında döndürmek arkadaşlar şu şekilde bakın. OZ ekseni etrafında dönerken maksimuma çıktı, 0 oldu. Maksimuma çıktı, 0 oldu. Dolayısıyla bu durum manyetik akın artması için bir sebeptir. Bakın şöyleyken döndüğü maksimuma çıktı olabilir. Bir de eksi y yönünde bunu arkadaşlar biz eksi y yönünde şöyle kaydırırsak alan çizgilerinde yüzeyimiz paralel olmaya devam ettiği için akıda bir değişiklik olmaz diyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. Bir sonraki örneğimiz arkadaşlar. Evet, bir bobinimiz var. N ve 2N sarımlı iki tane bobinimiz var hatta. Şekil 1'deki durumdaydı diyor. Bunu şekil 2'deki duruma getirirsem diyor manyetik akı acaba ne kadar değişmiştir? Sorumuz bu. Manyetik akıdaki değişimi soruyor. Ne yapmalıyız? Bobinin kesit alanları eşit diyor bakın. Kesit alanları eşit. Yani şurası A alanlı olsun. Ben bu bobinin içinden geçirmeliyim çizgileri. Yani bobini çevirmeliyim. Kosinüs 53 ile çevirerek ben akıyı bobinin içinden bir tünelden geçer gibi geçecek yani. Tamam mı arkadaşlar? Birinci durumda ne diyebilirim? N sarımlı olduğu zaman sarım sayısını çarpan olarak getireceğiz arkadaşlar. B bizim manyetik alanımızın şiddeti. A bizim yüzey alanımız. Ama biz bunu ne yapacağız? Bobini çevirip böyle kos 53 ile alan çizgilerinin böyle tünelden geçer gibi bunun içinden geçmesini sağlamamız gerekiyor. Yani şu şekilde kosinüs 53. Diğer bobin de arkadaşlar şöyle çeviriyoruz. Bakın şu kalemin şurası A yüzeyi gibi düşünebilirsiniz. Şu A yüzeyini hop çevirdim. A yüzeyini alan çizgilerine dik hale getiriyorum yani. Artı diyelim 2 tane N. Yine manyetik alanımız A yüzey alanımız ve kosinüs 60 var. Şunlar bize verilir arkadaşlar. Şurası 0.6. Şurası 0.5 olarak bize verilmiş olacak. Buradan 0.6 NBA geldi. Buradan da bir tane daha burada var. 1.6 tane NBA buradan gelen arkadaşlar. Son durum bu ilk durumdu. Son durumda arkadaşlar şekil 2'deki durum, yani bu birinci durum olsun. Şekil 2'deki durum yine NBA'mız var. Ki bu defa bobinimizin arkadaşlar dikkat edin, şu bobinin A alanı gibiydi ya. Doğrudan ne oluyor? O alana dik çizgilerimiz, yani bir kosinüs çarpanı getirmiyoruz. Artı diyorum arkadaşlar. Artı 2N sarımlı, 2N sarımlı B manyetik alanın içerisinde A alanımız var. Ben bunu arkadaşlar şöyle değil mi bu arkadaşlar? Kosinüs 37 ile çeviriyorum ki alan dik hale gelsin. Tamam, kosinüs 37 dedik. Şurası bize gene verilmiş olacak arkadaşlar. Şöyle 0,8 diyelim biz buna. 2 de burada çarpan oldu 1.6. 1 de burada var.
2.6 tane NBA bizim manyetik akımız arkadaşlar. Şimdi burada değişim son eksi ilk. Burayı eksiyle çarpar taraf tarafa toplarsam fi 2 eksi fi 1'i ben ne yapabilirim? Bulabilirim. Bunu 2,6, bunu 1.6 çıkarttığım zaman bir tane ne kalıyor? NBA kalıyor arkadaşlar. Demek ki sonuç pozitif çıkmış. Akıdaki değişim eğer pozitif çıkıyorsa arkadaşlar anlaşılan o ki manyetik akımız artmıştır. Negatif çıkarsa azalmıştır oluyor. Şimdi manyetik akımız artmıştır diyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle bir kanat, böyle mahzen kapağı gibi. Bu kapak bir konumundan diyor iki konumuna getirildiği zaman bunu hayal etmeye çalışalım arkadaşlar gene. Şöyle bir kapağımız var. Bir kapağımız var arkadaşlar. Bu kapak şu an alan çizgileriyle bakın bu yüzey dik değil. Ben bunun dik bileşenini alacağım. Yani kosinüs 53'te ne yapacağım? Çarptığım zaman yere yatırmış olacağım. Alan çizgilerini dik hale getireceğim. Yani formülde hocam kosinüs müydü, sinüs müydü ben bunu hep unutuyorum diye düşünürseniz tavsiyem yüzeyi ne yapmaya çalışıyoruz? Alan çizgilerine dik hale getirmeye. Mesela burada kosinüs 53 ile ben dik hale geldiğini görüyorum. Yani yüzeyi normalini çizeyim, onunla yaptığı açıyı bulayım, oradan gideyim, buna hiç gerek yok. Bakın şu kapak arkadaşlar şöyle dönüyor ve iki konumuna geldiği zaman artık kapak dik hale geldi. Maksimum manyetik akı geçmiş olacak. İlk durumda yani bir konumundayken arkadaşlar ben bir kosinüs 53'te bunu yatıraraktan yani iz düşümünü aldığımda tabii ki bu iz düşüm aslında nerelere denk gelir? Şöyle bir yere denk gelir arkadaşlar. Bakın şöyle bir yere denk gelir. Yani şu alan küçük ama tam bu kapağı yere yatırdığımızda kapak artık tüm alana etkili olmuş olacak arkadaşlar. Birinci durumda yani fi 1 diyelim biz. B A kosinüs 53 diyerek biz alan çizgilerini dik hale getiriyoruz. İkinci durumda zaten kapak dik halde, yani B çarpı A diyelim. Ne yapacaktık? Son eksi ilk bize akıdaki değişimi verdiği için burası arkadaşlar 0,6 kosinüs 53'ün değeri verilmiş bakın. Buradan sonuç olaraktan 0,4 BA çıkmış oldu. Peki bana verilen B değerini burada 50 Weber bölü metrekare verilmiş yazalım. Alanımız bunlar santimetre. Ben bunları metreye çevirerek 0,4 metre dersem, buraya 0,5 metre dersem, çünkü metrekare yapmalıyım. X'ini çarptığımda 0,4 çarpı 0,5 metrekare olmuş olacak. Burada da bir Weber bölü metrekare var. Bakın şu Weber bölü metrekare. Burası da metre çarpı metre metrekare oldu. Şu x'inden geldi. Metrekareler gittiğinden dolayı Weber cinsinden bulacağım.
Bu 0,4 sayısı ve 50 ile çarpıyorum ben bunu. Yani 4 çarpı 5 diye düşünelim. 20 yaptı. Şurası 20 arkadaşlar. Şurası 20. 0,5 sayısı sayının yarısını bulduruyor. Burası 0,2'dir. Çarptığımız zaman 4, 4 Weber bizim sonucumuz sevgili gençler. Evet. Geldik son sorumuza. Burada da bir kapı kanadı gibi arkadaşlar dönen, kapı kanadı gibi dönen. Yine şu arkadaşlar elimizdekiyle bir somut hale getirmeye çalışalım. Şimdi bakın bu XY düzlemi bu nerede dönüyor arkadaşlar? XZ düzlemini süpürerekten şu kapının altı arkadaşlar nereye süpürüyor? XZ düzlemini süpürüyor. Ben şu kağıdı şöyle kıvırsam, bakın şu kağıdı şöyle kıvırsam. Bu kapı arkadaşlar bu kapı gibi düşünün şöyle. Bakın şu kapı şu durumdaydı, şu durumdaydı, bir konumundaydı. Ben bu kapıyı ne yapıyorum? Kapıyı biraz daha açıyorum arkadaşlar. Yani alan çizgilerine daha arkadaşlar ne yapmaya getiriyorum? Dik, daha çok geçmesini sağlıyorum. Mesela kapıyı tam kapattık. Kapıyı tam kapattık. Ne oluyor şu an? Alan çizgisi hiç geçemedi. Bak teğet geçiyor. Bütün alan çizgileri yeşille gösterdim. Teğet geçiyor. Ama ben bunu şöyle kapıyı birazcık çevirdiğim zaman ne olur? Kapıyı çevirdiğim zaman bunun içinden alan çizgileri geçmeye başlar. Bakın şu şekilde. Kapıyı biraz daha çevireceğim. Daha çok geçecek. Demek ki bir konumdayken arkadaşlar ne olmalı? Dik hale getirmek için biz kosinüs 30 yaparsak şu kapıyı şuraya arkadaşlar alana paralel hale getiririz. Hayır. Bu defa ne yapacağız? Kos 30 değil. Şu şekilde sinüs 30'la yani. Sinüs 30'la dik hale getiriyoruz. Bakın dedik ya formülde hocam kosinüsmüş, sinüsmüş bunu nasıl biz aklımızda tutacağız? Hayır, biz şunu aklımızda tutacağız. Alan çizgileriyle dik hale getirmeye çalışacağız sevgili gençler. O zaman birinci durumda burası B, A yerine S yazmış, yüzey alanı olabilir. Ben kosinüs 30'la çarparsam hayır bunu yapmayacaktım. Neyle çarpacaktım? Sinüs 30'la çarpacaktım ki dik hale gelsin. Peki ikinci durumda arkadaşlar fi 2'miz yine B, S. Bu defa sinüs 30 ile 23'ün toplamı ne yapar? 53 derece yapar arkadaşlar. Yine son eksi ilk yaptığımda çünkü akıdaki bize değişimi sormuş arkadaşlar. Burası 0,5'ti. Burası 0,8'di. Pozitiften negatifi çıktık. Artı 0,3 BS demek arkadaşlar. Akımız ne oldu? Artmıştır demek arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimiz arkadaşlar indüksiyon kısmına başlayacağız. Yani Faraday yasası, indüksiyon EMK ve indüksiyon akımı, görüşmek üzere.